Bir kelebek var sahada, uçuyor sanki havada, top kurtarır karada. En çok şeref var onda, en büyük adamlık onurda, büyü var sanki kollarında. Refleksleri son seviye, bakmadı hiç geriye, sevdik seni biz ölesiye. Kalede sen varken güvenliyiz, senle temkinliyiz, sensiz olmaz ki Onur Reis. Kaptanlığın vücut bulmuş en onurlu halisin, buradan hiç gitmemelisin. Kale sensiz olamaz, bunu her zaman bilmelisin, gitme taraftar delirmesin. Dört kolun var galiba, top geçmez ki ağlara, kurtarıp cinconu ağlatma. Taraftar sensiz neyler, gitme direkler özler, en iyi onurdur beyler. Lay la lay la lay.